Herkese merhaba. Bu büyük, orta ve küçük yemek mücadelesi. Bugün büyük annem Mandy ve Nicole yeni bir meydan okumada şanslarını deneyecekler. Tatlı, lezzetli, iğrenç, acı ve hatta çok baharatlı bir yemekler alacaklar. Hadi izleyelim.
Oh my God.
Oh hayır! Bu acı sakız.
Oh no!
Büyük anne acıyı sevmez. Aman tanrım.
Uh-oh!
Ne kadar korkunç kocaman yemek. Hadi sen başla Nicole. Anneciğim. Tamam. Ağzıma koyacağım ve birazcık ısıracağım.
Awesome!
Aslında lezzetliymiş. Ve baloncuk bile şişirebilirim. Çok eğlenceli. Biraz acı ama fena değil. Burada korkacak bir şey yok millet. Her şeyi bitirdim. Bu sakız Nicole'unkinden daha büyük.
Oh my God.
Büyük anne çok acı olmasından korkuyor. Aman tanrım, bu çok acı. Korkunç.
Oh no!
Hayır, yanıyorum. Büyük anne, sakın ağzını açma. Ay, yapamazdım. Oh, vay be. O kızarmış tavuk geldi galiba. Ne güzel kokuyor. Çıtır çıtır kızarmış tavuk kanatları severim. Şimdi çabucak bunları yiyeceğim ve o acıyı çabucak unutacağım. Gerçekten bitti. Ama yemek seni bekliyor Mandy. Hadi başla. Aa, bu çok acı sakız. Buna bakamıyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Büyük anne yapamam. Lütfen gitmek istiyorum. Dur. Endişelenme. Büyük anne sana yardım edecek. Küçük bir dilim almalısın. Ağzını aç. O sana yardım edecek. Hadi baksana. Çok iyi oluyor. Baksana orada ne var? Aa, bir dilim daha. Hadi. Hadi ağzını aç diyorum. Son dilim kaldı. Ama hayır. Hey. Baksanıza baloncuk şişirebilirim. Oo, bu ne böyle? Herkes iyi mi? Pekala. Ciddi bir şey olmadı. Ops. Sanırım bir sorun var. Ah, böylesi çok daha iyi serinledim. Endişelenmeyin, her şey yolunda.
Bu ne böyle? İlk kez görüyorum. Vay be. Aa, evet, bu milkshake büyük anne. Sade milkshake değil. Kocaman bir özel sürpriz var içinde. Bu senin için çok küçük. Senin sıran büyük anne. Tamamdır. Bakalım bu kokteyl ne kadar lezzetli. Pek de olağan dışı değil. Aa, bu ne böyle? Neler oluyor bana?
Nice.
Pekala, şimdi benim sıram. Hadi tadına bakalım. Ne kadar havalı olacak. Bakalım bana ne yapacak. Her şeyi çıkaralım ve yiyelim. Aa, bu ne böyle? Hiç de iyi görünmüyorsun. Ah, baksanıza mor oldum. Nicole, bu çok havalı. Şimdi sıra sende. Tamamdır. Seve seve. Çok heyecanlıyım. Öncelikle kremayı yiyeceğim. Buna inanamıyorum. Evet, bu krema çok lezzetliydi. Şimdi ise milkshake'in kendisini içeceğim. Bunu nasıl yapıyor? Gözlerime inanamıyorum. Nicole tamamen içti. Evet ve bu harikaydı. Aa, zavallı şey. Ne oldu sana? Nicole o kadar çok içti ki patladı. Onu tekrar bir araya getirmeliyiz. Seni kurtaracağız. Aa, büyük anne. Bu ne? Şeker mi? Bu çok azdı. Mandy, sende daha fazlası var. Ve Nicole'da daha büyük bir boyut var. Vay be, hiç bu kadar büyük bir bonibon gördün mü? Evet, hayalimde görmüştüm ama sen başlıyorsun büyük anne. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz de devam edelim. Hadi cımbızla alalım. Biraz kötü görüyorum. Çok küçük. Biraz kokusuna bakalım. Aa, olamaz. Şeker burnuma kaçtı. Yardım edin. Çıkarmalıyım onu. Ay, işte burada. Ay, çok iğrenç görünüyor. Bunu atacağım. Hadi Mandy, sen başla. Benim bir fikrim var. Bu bonibonu alacağım ve onu ekeceğim. Ve biraz sulayacağım. Ne kadar havalı bir fikir. Şekerleme ağacı yetiştirebileceğim. Hadi bunu yapalım. Gerçekten mucizelere inanırım. İşte biraz su.
Ve bekleyelim. Vay be, şeker ağacı çıktı. Mucize gerçekleşti. Artık istediğim zaman şeker yiyebilirim. Anne! Mandy gel buraya artık. Yeter artık. Aa, koşuyorum koşuyorum. Tamam, neredeyse geldim. Şekerini yiyebilirsin. Hadi. Sonunda. Evet, bu çok lezzetli. Bu bonibon harika resmen. Biraz daha yiyelim. Oh, millet, bu çok lezzetli. Bayıldım resmen. Aa, hayır, ne oldu? Karnım kocaman. Hayır, şişmanım artık. Bu ne böyle? Bunu yemek istemiyorum. Ben de öyle. Oh, büyük anne. Bu ne böyle? Aa! Aman tanrım, ocağı kapatmayı unutmuşum. Dur, korkma. Nicole başlıyor. Aa, belki de yapmasak şunu, korkuyorum. Ama durun bir dakika. Çikolata kokusu alıyorum. Sanırım anladım. Size her şeyi göstereceğim. Ah, evet, çok lezzetliymiş. Aman tanrım, berbat görünüyor, iğrenç. Aa, büyük anne bana da ver. Hadi sen tadına bak Mandy. Oo, iğrenç bir şey, bunu yapmak istemiyordum. Dur bir dakika, anladım. Sanırım Nicole haklıydı. İşte çatal ve bıçak aldım. Ve dikkatli bir şekilde bu pastayı yiyeceğim. Çok çikolatalı ve bir sürü kreması var. Gerçekten bayıldım ona. Leziz. Ay, ellerimle bitireceğim. Mandy, neden bu iğrenç şeyi yiyorsun? Bu çok lezzetliydi. Hadi senin sıran büyük anne. Ah, madem herkes bunun bir çikolatalı pasta olduğunu söylüyor, ben de size inanacağım o zaman ve bu korkunç görünen tatlıyı yiyeceğim. Biliyor musunuz ne var? Bir fikrim var. Biraz şeklini değiştireceğim. Biliyor musunuz ne yaptım? Bir saniye. Lezzetli poki çubuklarını alalım. Ben bunu süsleyeceğim. Aa, evet, bitirdim. Sevimli bir kirpi yaptım.
Yes!
Ama birazcık göz eklemeliyiz. Bir tanesi Ve diğeri şimdi hazır. Aa, teşekkürler kızlar. Şimdi onun tadına bakabilirim. Gerçekten dahice bir fikirdi. Keselim bir dilim. Ve hadi tadına bakalım. Aa, vay be, gerçekten çok lezzetli. Bayıldım.
Let's go!
Kızlar hadi siz de alın, afiyet olsun. Ne kadar küçük bir Nutella, çok komik.
Cool.
Büyük anne orta boy bir Nutella almış. Vay be, ben de büyük bir kavanoz almışım. Tam hayal ettiğim gibi. Pekala. Sanırım yemeğe başlayabilirim. Ama aslında şişman olmak istemiyorum. Korkunç. Biliyor musunuz? Ben onu yemeyeceğim. Makyajımı yapacağım. Aslında bu çok güzel olmama yardımcı olacak. Çünkü ondan maske yapacağım. Aa, neden onu yüzüne sürüyor? Gerçekten anlamıyorum. Bu bir çikolatalı maske. Büyük anne, sen de kendi yemeğini başlayabilirsin. Pekala, şimdi birkaç malzemeye ihtiyacım var. Çok lezzetli çikolatalı cupcake yapacağım. Pekala, şimdi unu alıyoruz ve Nutella'mızın içine döküyoruz. Sonra ise süt ekleyeceğim. Çok iyi.
Cool.
Döktükten sonra bir tane yumurta alacağım ve onu da ekleyeceğim. Parçalıyoruz ve hamurun içine döküyoruz. Şimdi ise iyice karıştıralım çırpma teliyle. Harika oldu. Mis kokulu. Şimdi onu waffle makinesine döküyoruz. Ve harika waffle yapacağım. Hadi çekil Mandy. Bu waffle benim için. Baksanıza. Ne kadar tatlı kalp şeklinde. Aa, gerçekten çok iyi. Vay be, ben de bir tane istiyorum. Büyük anne bana da yapar mısın lütfen? Bir saniye, al bakalım. Bu senin için. Ah, hayır, teşekkürler, afiyet olsun. Pekala, nasıl istersen. Ah, maskeyi çıkarmayı unuttum, hadi. Tamamdır, kavanozun boyutlarını ölçelim. Ve süper bir konveyör yapalım. Hazır.
Let's go!
Pekala, tostun üzerine biraz Nutella'mızı dökeceğim. Özel bir alet yaptım, baksanıza. Her şeyi özü yapacak.
Ne kadar havalı değil mi? Gerçekten bir sürü tost yapacağım. Ben bir dahiyim resmen. Bravo Mandy. Teşekkürler. Aa, çok lezzetli. Bize de verir misin canım? Tabii ki, buyurun, afiyet olsun. Oley! Teşekkürler. Leziz.